Sizi şimdi zamanda bir yolculuğa çıkaracağım. Nefes kesen bir hikaye anlatacağım. Burası tüm zamanların en büyük haltercisi Naim Süleymanoğlu'nun çocukluk evi. Bulgaristan'ın Mestanlısı'nda dar sokaklara saklanmış mütevazi bir yuva ve bugün TİKA tarafından restore edilip bir anı müzesine dönüştürüldü. İçeri adım attığınız anda tahta zeminin gıcırtısı, soba kokusu ve yılların sıcaklığı karşılıyor sizi. Bu masa ailesiyle paylaştığı sofraların sessiz hatırası. Bir başka köşe ise evin ocağı. Yemeklerin altını yakan o odunlar o yıllarda sadece aileyi doyuran bir ateş değildi. Naim'in kaldırdığı ilk ağırlıkların da sembolüydü. Halterden önce hayatın hem sıcaklığını hem de ağırlığını ilk kez bu ocakta tanıdı. Üst katta yarış fotoğrafları, madalyalar ve o meşhur ilk halter küçük bir evden bir efsanenin doğduğunu anlatıyor. 3 olimpiyat, 7 dünya, 7 Avrupa şampiyonluğu, 46 dünya rekoru. Bunlar sadece başarı değil, bir milletin gururu. Türkiye'de televizyonların yeni yeni renklenmeye başladığı yıllarda Naim her kaldırdığı ağırlıkla milyonların nefesini kesiyordu. Ve bugün vefatının 8. yılında bu ev iki ülke arasında bir belleğe, bir dostluk köprüsüne dönüşüyor. Hayat nerede başlarsa başlasın, hikayeni cesaretin yazar. İmkansız yoktur. Yeter ki hayallerin şartlarından büyük olsun. Ve şimdi kaldırdığı ağırlıklardan geriye bize ilham veren bir hayat kaldı. Teşekkürler Cep Herkülü. Teşekkürler Naim Süleymanoğlu.